Herkese merhaba arkadaşlar, Roblox'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Pets diye bir yere girdim ben. Ne oldu? Direkt biri bana şey yaptı ya. Aha! Pet veriyor. Vereceksin mi? Hadi ver bakayım. Ver bakayım. Vermedi. Evet arkadaşlar, lan pet seçecektim, onun yüzüne seçemedim de petimi ya. E benim petim nerede? Kaykaylar bunlar. Arkadaşlar bu oyunu tam yüz bin kişi oynuyordu. O yüzden de ben hemen bir açmak istedim. Merak ettim. Bu nasıl bir şey acaba ya? Ne yapacağız bunda? Benim petim mi yoksa? Gel lan buraya. Pet. Arkadaşlar benim petim yok. Ne olacak böyle? üç yüz altın açıyorsun diyor. Tamam da ben altın nasıl kasacağım kardeşim? Okey. Bunu açamıyoruz sanırım. Lan pet alacaktık, alamadık. Durun ben bir gireyim çıkayım arkadaşlar, gir çık yapayım ya. Hah. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane pet seçeceğiz. Az önce bizi seçtirmedi maalesef. Adı ne olsun ya? Pet olsun. <laughs> Adını pet koydum. Ne oldu? Tamam, bir tane petimiz var. <laughs> Tipe bak, Allah'ını seversen. Lan seni yerim lan. Yerim lan seni. Ne yapıyorsun şimdi? Peti buna mı gönderiyorsun? Git aslanım, kaz orayı. Hadi bakayım koçum. Vur. Oha bu ne lan? Ha, bu böyle başında duruyor. Yine birisi şey attı bana. Evet ne var kardeşim? Al. Pet mi istiyorsun? Ee yani. Abi verdi lan. Oha pet verdi arkadaşlar. <laughs> Pet verdi lan pet. Petlerin gücüne bakın arkadaşlar ya. Ya her oyunda aynı şey oluyor. Veriyorlar böyle petleri. Vallahi var ya. Güçlü güçlü petleri verdi. Şimdi ben bunlarla var ya çıldırırım arkadaşlar. Şuna bakın ya. <laughs> Ee ne oldu? Sanırım bir sorun oluştu arkadaşlar. Oyun da kaldıramadı kendini. <laughs> Hadi lan. Bayağı da kişi var. Bana bunu veren kim ya? Bunu veren kim? Anlamadım ben. Teşekkür edelim yine de. Vallahi arkadaşlar herhalde bug'da kaldık. Ne oldu? Aynen bir şeyler oldu. Neyse sorun yok. Bizim petimiz oraya kastı. Biz kendimiz de kasılırız yani. Aynen öyle. Vur aslanım onu. Hadi koçum benim. Aa crit attı lan dört. Bunlar nereden geliyor ya? Aha dokuz tane para. Oh on yedi de oradan. Ulan bu da tam kazmalı maden işiymiş arkadaşlar. <laughs> Vur lan kar. Aha buraları da geride bırakmışız ya. Onları toplayıp geride bırakmayalım arkadaşlar. Bu bayağı fazlaymış herhalde.
Kasıyoruz bakalım bunları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bölüm bölüm açılıyor. Ben var ya burayı herhalde çok seveceğim yine. yüz bin kişi oynuyor. Ne demek ya? yüz bin kişi oynuyor arkadaşlar bu oyunu. Gördüm, şok oldum. Hemen girip dedim video çekmem lazım. Girdim, size güzel bir video çıkaracağım buradan. Ne oluyor bu kaykay? Ben de kaykay istiyorum. Kaykaylar herhalde arkadaşlar sonradan veriyor. Global bilmem ne bir şeyler diyor. Herhalde biz şu şeylerimiz düzelince. Nobuz ya şu an. Nob plan geçince verecek arkadaşlar. Bu da bu benim kılıç oyunu gibi aynı yani. Onun gibi ama tam tersi pet olayı var. Güzel. Güzel bir şey. Buradan biz yürürüz arkadaşlar. Elmas da kasıyoruz, altın da kasıyoruz. Her şeyden kasıyoruz vallahi. Başlarda böyle yükseğe girmese miydik, ne yapsaydık, bunu da böyle kazdık ama neyse artık kazdık, sonuna kadar kazalım arkadaşlar. <laughs> üç yüz diyor, bunu da kazarsam hemen oradan bir tane pet açarım. İkinci petimiz olsun ya. Aha ne oluyor lan? Aha vallahi patır patır kazmaya başladı arkadaşlar. Vur, vur aslanım benim. Vur koçum. Bakıyorum burada çevrede şey var mı bu? Event var ya arkadaşlar, Cadılar Bayramı eventi. O var mı diye acaba ama baktım göremedim. Neyse onu bulurum ben elbet. Aha ne oluyor lan orada? Kocaman pet geldi oraya. Oha. Kardeşim ne yaptın? Peti besleyip büyütmüşsün sen ya. Buna bir şey yapabiliyoruz mu? Equip diyor. Ne oluyor? Bir şey yapma aman diyeyim ha. Vur vur şuna vur sen, boş ver. Boş ver onları sen. Hadi bakalım kırılınca kaç verecek acaba, çok merak ediyorum. Hop. Oo, gidelim hemen bir tane açalım arkadaşlar. Bir pet bir pettir yani. Buradan hemen bir tane pet açmak istiyorum arkadaşlar. Bin diyor. Evet. Ver bakalım aslanım. Güzel bir şey ver. Bizim, benim canımı sıkma. Cat verdi. Sal ya. Sal yani. Vere vere cat mi verdin? İkinci petimiz de oldu. Neyse. Bu üç vuruyormuş arkadaşlar. En azından iyi. Güzel. Güzel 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 güzel. O zaman ben bir tane daha şundan kazayım mı ya? Bu da beş yüzmüş. Kaz kaz bitmez ya. Bak bu pet hızlı, bu yavaş ha. Neyse şu an iki tane petimiz var. İkisi birden çalışıyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> seri seri kasacağız. Hepsini halledeceğiz. Bu da bekle bekle ağaç olmaktansa ne diyor ya o? Aa beş yüz kas diyor, görev veriyor, bir şeyler verecek herhalde. Hadi bakalım. Aha hediye zamanı gelmiş arkadaşlar. Açıyorum. Ne çıktı lan? Ne çıktı? Al, oha oha arkadaşlar elli k verdi. Çüş çüş. Durun şunları toplayayım ben arkadaşlar. Buradan hayvan gibi bunlardan düştü ya. <laughs> Ya bak ya Allah'ım. Arkadaşlar bu hediye kutularla açmayı kesinlikle unutmayın. Acayip bir şeyler veriyor yani. Çok değişik. Hı, bunu da aldık. Bunu da topla, ver şunu da. Aa, arkadaşlar şimdi ben gideceğim en iyisinden açacağım ya. dokuz K'lıktan açacağım. Hemen hemen anasını ağlatacağız. Bunlar niye kilitli ya? Herhalde bölümlerden kaynaklı arkadaşlar. Hemen şundan aç abi, ver bana iyi bir pet ver oradan. Ne verdin? Golden Cow. Bu ne? Golden Cow hangisi? Gitti yine kötüsünden verdin değil mi?
Bu ne? Yine aynısından verdi. Aynen dandiklerden veriyor. Ver bakalım, dandiklerden ver bize. Hadi bakalım. Bu ne? Buldum pik, pik diyor. Yine o otuz sekizlikten çıkardık. Hiç iyisinden çıkaramayacağız anladığımız kadarıyla. Aynen. Tam gaz devam. Sıkıntı yok. Halledeceğiz arkadaşlar. Yükseklerden de açacağız. E, sürekli golden cove vermese sanki biraz daha iyi olacak gibi. Şu an bizim ne kadar paramız var? yirmi sekiz. İki tane daha açayım arkadaşlar. Sonraki bölüm için de biraz biriktirmiş olalım hem. Ne oldu? Golden kick. Ne oldu lan? İyi bir şey verdi sanki arkadaşlar bu. Aynen yedi nokta yedilikten verdi arkadaşlar. <laughs> Yakaladık vallahi var ya, iyisinden yakaladık. Golden, Golden Piggy diyor. Bu ne lan? Bu ne? Evet arkadaşlar. Kaç vuruyormuş bunlar? otuz, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. Tamam, burada en iyisini tak diye bir şey var mı? He? En iyisini tak diye bir şey yok arkadaşlar. Sanırım biz kendimiz çıkaracağız. Ha, şöyle kendimiz çıkaracağız. Sonra da kendimiz takacağız herhalde. Aynen. Aha böyle taktım arkadaşlar. Tamam. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Burada maksimumu bu herhalde. Şuna vurun, nasıl vuruyorsunuz siz bir görelim ya. <laughs> Tiplere bak nasıl geliyorlar. Hadi burayı siz patlatırsınız, size güveniyorum ben. Bu arada bir buçuk dakika sonra yine verecek arkadaşlar ondan. O zamana kadar da hemen burada ben çatır çatır yardırayım. Petlerle uğraşmaktansa bu petleri geliştiremiyoruz mu ya? Bunları keşke geliştirebilsek arkadaşlar. Şu sandıklara vurabiliyoruz mu ya? Durun, şu sandıklara göndereceğim arkadaşlar. <laughs> Gitsinler onu kessinler. Kesin lan sandık. Lan buralarda para bırakmışız. Gel lan buraya. Paralar, paralar kalmasın arkadaşlar. Paralar topluyoruz. Aha orada elmas falan da var ya. Gidin şuna vurun lan. yirmi beş K mı? yirmi beş K nedir kardeşim? Tamam vazgeçtim, vurmayın. Vurmayın, lanet olmasın, vurmayın. Bu iki K diyor, bu da çok fazla, ona da vurmayın. Bu beş yüz. Gelin buna vurun. Vurun buna. Git kardeşim lan, gelin lan buraya gelin lan, hepiniz buraya gelin. Allah Allah, gitti o da hala ona vuruyor ya. Hayret bir şeysin bak. Bırak lan onu. Oo, buradan fena düşüyormuş arkadaşlar. Vurun lan. Vurun, girişin buna. <laughs> Petleri yönlendiremiyorum, burada kaldılar. Hepiniz oraya gidin lan. Ha tamam. Ha öyle peş peşe tıklayınca oralara gidiyormuş arkadaşlar. <laughs> Mini mine. Küçüklerden kesince de ayrı bir puan veriyor. Küçük büyük hepsini karıştıracağız arkadaşlar. Şuradan şuna gidin mesela. Tamam mı? Tamam güzel. Oo, o da arkada patlatmış bakın arkadaşlar. Bakın bakın arkada patlatmış. Hemen şuraları ben toplayayım şöyle. Lan bunları da toplaması ayrı bir mesele. Şuna girin. Dalın hepiniz arkadaşlar. Buna niye biriniz bekliyor da hepiniz dalıyor anlamadım ben ya. Girsenize ya. Ah vurun şöyle ya. Oo, buralarda bakın arkadaşlar bir sürü ödüller falan var ama şu an bizim şey biraz zayıf kaldığından dolayı pek uğraşmayacağım. Ben onunla işin açayım. Aha burada hemen sandığımız hazır oldu. Hemen onu da açıyorum arkadaşlar. Ne verdin lan?
Ne verdin? Bir şeyler oldu. İksir miksir verdi. Para verseydin ya. Para verseydin daha iyi değil miydi sanki? Hediye kutusu. Bunun kaç canı var? yedi yüz elli canı var. Vurun arkadaşlar. Vurun, patlatın bunu. Allah. Oo arkadaşlar deli gibi atıyor. Hemen ben şurada bölüm açmak istiyorum ya. Vallahi bölüm açmak istiyorum. Açtım bölümü. Yes dedim. Aha açıldı. Açıldı vallahi. Vallahi açtık bölümü. Aha şuna girin. Girin abi buna. Hepiniz birden. Niye sadece biri vuruyor? Yani ben diğerlerini de göndermek istiyorum. Ha? Peş peşe tıklamamız lazım arkadaşlar. Dördünü birden yönlendirmek için peş peşe tıklayacağız yani. Öyle bir tane tıklarsan bir tanesi gidiyor. Üç tane tıklarsan üçü gidiyor işte. O öyle değişiyor yani anlayacağınız. O da kötü bir şeymiş bir yandan, hani hoş değil. Kaç tane tıkladım? Dört tıkladım herhalde. Tam dördü birden vuruyor. Tamam güzel güzel çok güzel harika. Yalnız fena kasıyoruz ha. Fenasın, başa belasın kardeşim. Vur bakalım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu büyük hazineye ben girmek istiyorum ya. Ben az önce dördünü birden göndermedim ya. Ondan herhalde biraz yavaş kesiyordu. Oraya ben bir gideyim. Böyle gönderdim dördünü de. Vurun lan. <laughs> Nasıl patlatıyorlar, tipe bak ya. Vurun lan şuna da vurun. Vurun hepiniz birden. Allah. Hadi gidelim şunu keselim arkadaşlar. iki, üç, dört. dört peti de gönderdim oraya arkadaşlar. Vurun yıkalım onu. Hemen temizleyelim. Zaten güçlüyüz yani. Baksanıza pıtır pıtır yıkıyor arkadaşlar. Petleri böyle kışkırttıkça sanki şey gibi yani eğitimli hayvanımı birine saldırtırıyormuşum gibi hissediyorum ya. <laughs> Vurdum valla. Şuna da vur. Hop buna da vurduk. Oh, mis gibi oldu valla. Arkadaşlar bu oyunu yüz bin kişi oynuyor ya. yüz bin kişi. Yani oha. yüz on iki K'lık pet var burada. otuz bir K'lıktan bir tane açmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Şu an çünkü buna paramız yet- yetiyordu. Açtım, Golden Bear çıktı. Keşke iyi bir şey çıksan arkadaş. Hep dandiklerden çıkıyorsun ya. Neyse hadi gidelim arkadaşlar biz. Öbür taraflarda kasalım yani biraz, yapacak bir şey yok. Golden Bear'ı da takalım. Hop otuz dokuz veriyormuş. Taktım gitti arkadaşlar. Onu da hallettik. Şunu açamıyor muyuz? Yok açamıyoruz. Onu desen zaten açamıyoruz. Şuralara bakayım, buralarda bir şey var mı yani? Onları da görmüş olalım arkadaşlar. Şuna bakın, bir sürü pet açma yeri var. Harika. Make golden pets diyor. Evet geldik. Ne yapıyoruz şimdi? iki yüz elliye ne yapıyorum bunu? Allah'ım verdim iki yüz elli. Yes. Ne oldu şimdi abi? Ne oldu? Bir şeyler diyor ama. Ha, benim peti şey yaptı. Bu ne be? Benim peti golden yaptı arkadaşlar. Olay bu. Başka hiçbir şey değil. Elmasımızı boş harcadık. Bura neymiş abi?
The Bank. Ne? yedi bin beş yüz okey. Aa, ne oluyor? Bir şeyler oluyor ya. yedi buçuk milyon istiyor. Diamond istiyor hem de yedi buçuk milyon. Vallahi kardeşim o kadar bende olsaydı zaten benim burada işim olmazdı. O yüzden yok bende yani. Gidelim arkadaşlar, ileride o büyükleri keselim biz. Bu ufaklarla hiç uğraşmayalım, küçük şeylerle. Büyükleri parçalayıp parçalayıp geçelim. Yalnız şurada bir sandık olayı vardı. V I P, V I P only diyor. Online. Burada şey oluyordu. Evet, biz giremiyoruz da. Aha, ready dedik, bir tane daha açıldı. Ne verdin? Ne verdin aslanım? O ne lan? Allah, topla. Topla abi, topla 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 topla. Uf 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 uf. Arkadaşlar acayip oldu. Az önce bu bize kutu verdi mi ya? Biz mi kaçırdık yoksa ya? Belki de kutu verdi az önce arkadaşlar, biz kaçırdık. Bunların dördünü de göndermek istiyorum. Saldırın lan. Hepsini gönderdik mi? Yok, biri kalmış, onu da gönderelim. <laughs> yüz altmış iki K'mız var arkadaşlar şu anda. Yani gidip bir tane daha pet açabiliriz. Neden olmasın? Veyahut da yeni bölüm de açabiliriz. Ama bence pet açalım. Biraz güçlenelim arkadaşlar. Oo, buralara direkt teleport da atabiliyoruz. Çok güzel. Oha. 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 Kaç tane bölüm var? Çüş. Aa, şu yüz on iki K'lıktan açacağım arkadaşlar bir tane. Hadi bakalım. İyi bir pet istiyorum. Lütfen please. Ver, kalitelisinden ver. Yani dandik verme. Aha, ne oldu? Golden Raccoon yüzde yirmi dörtlükten verdi. Olsun. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Normalinden de verebilirdi. yetmiş sekiz vuruyor bu arada. Gerçekten güzel. Güzel arkadaşlar. Harika. Gidelim hemen orada patır kütür dalalım ve yetmiş beşinci bölümü açalım diyorum ben arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Eminim siz de aynısını diyorsunuz. O yüzden gidiyorum ben. Hadi bakalım. Tıpır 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 tıpır. Şuradan şunları da saldırtırayım. Vurun lan. Vurun. <laughs> Artık var ya, parçalıyorlar yemin ederim. Sanki böyle düşman görmüş gibi saldırıyorlar. Vurun aslanlarım. Arkalarda biraz bırakıyoruz ama olsun. İlerleyen süreçte daha çok zaten kazanacağız. Evet. Bura, bura ne kardeşim ya? Upgrade diyor. Neye upgrade ediyoruz? Orb. Orbs ne ya? Gücümüzü, petin gücünü. Player speed. Aha vallahi upgrade ederim onu kardeşim ya. Vallahi onu upgrade ederim işte. Evet, biraz hızlandık arkadaşlar, iyi oldu bu ya. <laughs> Elmaslarımızı harcadık ama bir şeye benzedi umarım. Bunları şöyle hemen dördünü de göndereyim. Hop dört. Saldırın arkadaşlar. yetmiş iki K'mız var. Bakalım kaç verecek bize. Zaten her türlü burayı açmış olacağım arkadaşlar. Burayı da açarız birazdan. Hadi bakayım. altı nokta iki daha verdi. Kaç vardı? yetmiş üç K mı vardı arkadaşlar? Bir şey vardı herhalde. Oha, yüz K oldu arkadaşlar. Chest complete diyor. Bir şey daha verdi. Hop şuradan şöyle hemen arkadaşlar burayı da açtım gitti ben. Patlattım vallahi billahi. Sağda bir şey daha var. Pets bilmem ne bir şeyler diyor.
Hop şöyle şunları gönderdim. Çok da bir şey vermiyor arkadaşlar ya. Gerçekten çok bir şey vermiyor. Mavi olanı kırmak istiyorum. Mavi ne acaba? Buranın rengi de bir değişik. Niye böyle buranın rengi ya? Allah Allah. bir, iki, üç, dört. Dördünü de gönderdik mi? Biri, biri izliyor. Ha, göndermişiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. <laughs> Saya saya gönderiyoruz. Ne yapalım? Kafamız karışıyor yoksa ya. Burası niye bu kadar aydınlık ya? Allah Allah. Yani yukarıda bir şeyler dolup duruyor da bunların bize bir ekstrası var mı bilmiyorum ki. on altı saniye sonra bu arada sandığı açacağız arkadaşlar. Doldu. Üzerime yağdılar yemin ederim. Bu upgrade olayı iyi oldu arkadaşlar. Hızlanmamız bir yandan da iyi oldu. bir, iki, üç, dört. Buna da gönderdim. doksan K'ymış bu arkadaşlar. Bakalım bunu hemen kırıp geliyorum ben. Sizi hiç bekletemem bu konuda. Sizi üzmeye gerek yok. Bu arada starter olmuşuz. Bakın. Starter olmuşuz, gördünüz mü? Kestikçe kendisi artıyormuş arkadaşlar. Bir şey vermeye gerek yok. <laughs> Güzel, starter olması güzel bir şey. O zaman ben bunu kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, iki yüz kırk iki K oldu. Hemen şuradan da sandığımız çıktı. Onu da açmak istiyorum. Bakalım ne verecek bize. Hadi bakalım. bir x bir şeyler verdi. Hop yağdırıyor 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 yağdırıyor. Oha, üç yüz altmış bir K oldu arkadaşlar. Hemen şunu da kesmek istiyorum. Bunun kafasını gözünü dağıtın. Aslında bunları böyle sağa sola gönderebilirsiniz arkadaşlar. birli, ikili, üçlü, dörtlü. Yani o şekilde de bir yandan da avantajlı yani. Şu an dört yüz K oldu bile arkadaşlar. İstersek burayı da açabiliriz ama açmayacağım. Yani gidip oradan pet açacağım. Çünkü bana pet lazım. <laughs> Ben oraya gideyim geleyim arkadaşlar. Hatta şurada bir upgrade'e bakalım. Hızımıza bir tane daha verebilirsek bir daha verelim. Hızlı hızlı gidelim gelelim ya. Ondan sonra hop ne diyor? dört buçuk K istiyormuş arkadaşlar. Çok para istiyor. Gerçekten çok para istiyor. Pet speed. Pet speed'ine gerek yok, istemez. Pet diyor. More diamonds. Ee, bunu yükseltebilirim arkadaşlar. Diamond daha fazla düşecek. Evet. Hadi gidelim. Şimdi şuradan şey kasalım. Orada ne kadar çok altın var, onlar benim mi ya? Ben mi bıraktım onları? Ha, gerçi ben geçerken ben bırakmıştım değil mi arkadaşlar? Neyse onları da almış oluruz en azından. Bu olayı da kapatmış oluruz. Lan, lan bakın arkadaşlar, her yer bina ya. Çok. Oha, ne, ne yazıyor o? dokuz yüz doksan K mı? Oha. Ne dedi ya? Yes diyelim bakalım bunu. Ne oldu? Bir şey oldu. Neyse bunu es geçtik arkadaşlar. Şu üç yüz on beşlikten açacağım. Bir tane açtım. Hadi güzel bir şey ver be. Güzel bir şey ver be. Lan gitti en dandiğinden verdi arkadaşlar ya. Hangisinden verdi? Aha bundan verdi. En dandiği. En dandiğini verdi. O kadar para verdik be. Ayıp be kardeşim. Ayıp. Şuradan yirmi birliği çıkar. Şunu tak. Neyse yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu bölümde bayağı ilerledik. Bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. <laughs> Aha bu arkadaş ne verecek bana ya? Ne veriyorsun kardeşim, bu ne? Al ben de sana bunları vereyim. Ne veriyorsun?
Vereceksin mi? He? Vermedi. Vazgeçti arkadaşlar. O zaman hadi görüşürüz, ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>